Küresel ekonomi yalnızca piyasa dinamiklerinden değil, aynı zamanda siyasi ve jeopolitik gelişmelerden de derinden etkilenmekte. Bu bağlamda uluslararası ticaretin istikrarı birçok dış etkene bağlı hale geliyor. Peki son yıllarda küresel ölçekte yaşanan savaşlar ve krizler uluslararası ticareti nasıl etkiliyor?
Son yıllarda yaşanan savaşlar, jeopolitik krizler ve küresel belirsizlikler uluslararası ticaretin yönünü ciddi biçimde değiştirdi. En belirgin etki tedarik zincirinde görülüyor. Firmalar artık just in time yerine just in case modellerine yöneliyor. Enerji, gıda ve kritik ham madde ticareti daha stratejik hale geldi. Ayrıca ticarette bölgeselleşme ve yakın coğrafyaya üretim eğilimleri arttı. Kısacası küresel krizler yalnızca pazarları değil, ticaretin risk yönetimini ve strateji anlayışını da yeniden şekillendiriyor.
Küresel ölçekte yaşanan tedarik zinciri aksamaları lojistik yönetiminde daha esnek ve yenilikçi yaklaşımları gündeme getiriyor.
Lojistik koridorlarında yaşanan tıkanmalar sadece mal sevkiyatını değil, doğrudan üretim süreçlerini de sekteye uğratıyor. Özellikle ham madde ve ara mamul tedariğindeki gecikmeler, üretim hattında durmalara ve maliyet artışlarına yol açıyor. Bu durum ticaret zincirlerinde domino etkisi yaratarak hem teslimat sürelerini uzatıyor hem de fiyat istikrarını bozuyor. Sonuç olarak firmalar daha esnek, çok kaynaklı ve bölgesel tedarik modellerine yönelerek bu kırılgan yapıyı yeniden yapılandırmak zorunda kalıyor. Enerji krizleri ve ham maddeye erişimde yaşanan sıkıntılar taşıma maliyetlerini de ciddi şekilde arttırır. Bu artış üretim ve tedarik zinciri boyunca fiyatlara yansıtıldıkça nihai tüketici ürünlerinde de enflasyonist baskı oluşur. Özellikle ithalata bağımlı ülkelerde bu zincirleme etki çok daha belirgin hissedilir. Küresel belirsizlikler karşısında firmalar esnek ve dayanıklı bir lojistik stratejisi geliştirmesi gerekiyor. Öncelikle tedarik kaynaklarını çeşitlendirerek tek bir bölgeye bağımlılığı azaltmalılar. Yakın kaynak ve çok merkezli üretim modelleri bu süreçte ön plana çıkar. Ayrıca stok yönetiminde dijital izleme sistemleriyle görünürlük artırılmalı. Stratejik olarak ise kriz senaryolarına hazır planlar, alternatif taşıma rotaları ve güvenilir lojistik iş ortaklarıyla çalışmak riskleri en aza indirmenin temel adımları arasında yer alıyor.